Merhaba arkadaşlar. Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Beşiktaş'taki son gelişmeleri, transfer haberlerini ve teknik direktör konusunu değerlendireceğim, yorumlayacağım. Gazete manşetlerinde bugün Beşiktaş'ta neler var onlar konuşacağız. Öncelikle kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Tüm Beşiktaşlı dostların, arkadaşların desteğini bekliyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Beşiktaş'ta öncelik arkadaşlar <clears throat> teknik direktör konusu. Rıza Hoca'yla devam edilecek mi, edilmeyecek mi? Devre arasında yollar ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Yani Beşiktaş'ın şu an gündemi bu. Ayın 28'inde aralığın, yani 10 gün sonra Rıza Hoca'yla tekrar masaya oturulacak. Devam edilecek mi, edilmeyecek mi bir karar verilecek. Ancak yani şöyle baktığımız zaman Rıza Hoca'yla büyük ihtimalle yolların ayrılacağını düşünüyoruz. Bugün bu gazetelere neler yansımıştı? Öncelikle akşamda şöyle bir haber çıkmış. Hasan Arat'ın zor kararı. Yola yabancı bir teknik direktörle devam etmek isteyen Hasan Arat'ın Hansi Flick, Julen Lopetegui, Bruno Genesio, Lucien Favre ve Graham Potter isimleri ön planda. Yani burada Hansi Flick'in ön planda tutuyor. Bütün yani yorumcular, gazeteciler, Beşiktaş'ı takip edenler. Hansi Flick'in de Mart ayına kadar hiçbir takımı çalıştırmayacağı, şu an sağlık sorunlarıyla uğraştığını ve Mart ayına kadar hiçbir kulüple, takımla görüşmeyeceğini, Mart ayında karar vereceğini söylüyorlar. Ve Hansi Flick'in de yani Dortmund'u beklediği haberleri de çıkıyor. <coughs> Pardon. Dortmund'u çalışmak istediği haberleri de çıkıyor. Dün Sercan Dikme de paylaşmıştı Fırat Güney'in programında. Hansi Flick'in yani Mart ayına kadar hiçbir kulüple çalışmayacağı, çalışmak istemediği yönünde. Beşiktaş yönetimi ikna eder mi, etmez mi? Ön planda yani Hansi Flick var. O olmazsa diğer teknik direktörler de dediğim gibi Julen Lopetegui, Bruno Genesio, Lucien Favre ve Graham Potter, bu isimlerle görüşüyor Beşiktaş. Hangisi olur? Bekleyip göreceğiz. Bunlardan bir tanesi yani olacak. O kesin gözüküyor.
İnşallah hayırlısı olur. Şöyle bir haber var yine. Kartal'da Klose formülü, genç hocaya teklif yapılacak diyor. Yani Klose ile anlaşılacağı devre arasına kadar. Yani devre arasında Klose'nin geleceği, daha sonra Klose'nin yanına işte teknik direktör olarak yani Flick'in geleceği düşünülüyor, planlanıyor. Klose yardımcı hoca olarak Flick'in de Mart ayında artık sezon sonunda Beşiktaş'ın başına geçeceği. Öyle formüller de konuşuluyor şu an. Yani Klose kabul eder mi etmez mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Yani <coughs> bugün böyle haberler de çıktı. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar dediğim gibi. Yine Beşiktaş'ta yani forvet konusu var bir de. Forvet'te Aboubakar'ın yerine kim alınacak? Kimi düşünüyor Beşiktaş? Bugün iki gündür neredeyse Chelsea'de Broja sürprizi konuşuluyor. Yani Broja, Armando Broja Chelsea'nin oyuncusu. 22 yaşındaki Arnavut golcünün kiralanması gündemde. Olur mu? Bilmiyorum. Yani şu an yani bütün haberlerde, sitelerde şu an bu da var. Fotomaç'ın haberiydi bu da. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'ın İngiliz ekibiyle 22 yaşındaki Arnavut golcünün kiralanması için görüştüğü bildirildi. Broja 1,5 yıllığına Kartal olabilir diyor haberde. Oyuncuyu şimdi yalan söylemeyeyim, ne izledim ne gördüm, iyi mi kötü mü bir yorum yapmak istemiyorum. Ancak yani eğer bu Aboubakar'dan sonra bir forvet gelecekse bilindik, herkesin bildiği Beşiktaş'ın yani forveti taşıyacak, Beşiktaş taşıyacak bir forvetin olması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur yine dediğim gibi. Yine Beşiktaş'ta arkadaşlar Çalımbay'ın umudu gençler diyor. Rıza Hoca'nın gençlere şans vereceği, Semih olsun, Ege olsun, Demir Ege olsun, Emrecan olsun, bunlara şans vereceği konuşuluyor. Yine Aboubakar'ın yerine Broja, diğer gazetelerde de bu haber var. Chelsea'nin oyuncusu, 22 yaşındaki oyuncusunu bir yıllığına kiralanacağı konuşuluyor. Görüştüğü iddia ediliyor. Geçen hafta Hasan Arat'ın İngiltere'ye gittiği ve görüştüğü konuşuluyor. Yine Lucescu haberleri çıktı bugün arkadaşlar. Yani ben buna inşallah olmaz diyorum. Olacağını da pek ihtimal vermiyorum da Kartal'ın hedefi Lucescu. Yani bu hocaların hiçbiri olmazsa Lucescu'ya teklif yapılacağı konuşuluyor. Yani 78 yaşında Lucescu'ya bilmiyorum. Yani tamam Lucescu Kurt hoca, affedersiniz, yani iyi hoca. Ancak Beşiktaş'ta artık olur mu? Eğer bir yani yabancı getireceksen, Rıza Hoca'yı göndereceksen onun yerine Lucescu mu olmalı? Eğer bir yabancı gelecekse bildik meşhur şeyle, yani herkesin bildiği, yani Beşiktaş'a takıma eli değeceği, şampiyonluğa taşıyacak bir hoca olmalı. Lucescu haberleri çıkıyor. Bilmiyorum, yine diğer gazetelerde Hansi'nin aklı Dortmund'da diyor. Yani Kartal'ın gözü aynı yine Lucescu'da. Çünkü Hansi'nin Dortmund'u beklediği haberleri çıkıyor sürekli. Olur mu olmaz mı? Bilmiyorum. 5 oyuncu takıma döndü haberleri var. Bunu zaten biliyoruz. Başka Çağlar haberi vardı arkadaşlar. Çağlar Söyüncü yani olur mu olmaz mı? Kulübüyle görüştüğü, oyuncuyla görüştüğü konuşuluyor Çağlar'ın. Beşiktaş'a gelir mi? Fenerbahçe'de ilgileniyor Çağlar'la bildiğiniz gibi. Artık Fenerbahçe'yi mi tercih eder? Beşiktaş'ı mı tercih eder? Bekleyip göreceğiz. Yani ama şu bir gerçek. Beşiktaş devre arasında bir takviye yapacak. Bir de yani hoca konusunda da ben büyük ihtimalle bir yabancı hocayla anlaşacaklarını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Rıza Hoca'yla ben yani devre arası yolların ayrılmasını bekliyorum. Sezon sonuna kadar kalır mı? İnşallah kalır. Yani Rıza Hoca 5-6 maçlık, 10 maçlık bir hoca değil. Rıza Hoca eğer geldiyse bu Rıza Hoca'ya sezon sonuna kadar şans verilmeli. Sezon sonu eğer anlaşamıyorsan ya da baktın olmuyor, takımda bir gelişme yok, oyunda bir gelişme yok, yolları ayırabilirsiniz. Onun için yani Rıza Hoca'ya bir şans tanınmalı diye düşünüyorum. Samet Aybaba, Feyyaz Uçar bunlar ne düşünüyor? Bunların da yani başkanla görüşüp sezon sonuna kadar Rıza Hoca'yla, gençlerle yola devam edilmesini düşünüyorum ben. Bekleyip göreceğiz. Bakalım ne olacak. İnşallah Beşiktaş'ımız için hayırlısı olur arkadaşlar. Şu an dediğim gibi Beşiktaş'ta şu an gündem yani teknik direktör devre arası yapılacak transferlerde. Birinci gündemde Beşiktaş'ın teknik direktör konusu. Şurada zaten 7-8 gün sonra Rıza Hoca'yla tekrar görüşecek. Şurada iki maç kaldı. İki maç sonra bir karar verilecek. Bekleyip göreceğiz. Ben izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.